Merhaba arkadaşlar. Hmm, Şimdi e, forumda gördüğüm üzere e, deniz kıyısı yapma ile ilgili bazı sorunlar yaşanmış. Şimdi bunları öğretmeye çalıştım, çalışacağım sizlere elimden geldiğince. Bunun için bir tane terrain oluşturuyorum. Ve bunun e, yüksekliğini eksi yirmi yapıyorum. Şimdi terrain'e tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi set the terrain height tıklayıp buradaki yüksekliği de yirmi yapıyorum. Şimdi sahil olacak kısmını yükseltiyor, yükseltiyorum. Ve böylece burası normal diğer şehrimizle ilgili bölümle aynı yükseklikte olmuş oluyor. Ve bunun üzerine e, sahil yükseklik hissi vermiş oluyor. Şimdi biraz daha aşağı doğru inmesi lazım ki deniz gelecek bu bölümden sonra. Deniz artık dalgalarını vurmaya başlayacak. Bunun üzerine yüksekliğimi on sekize çekiyorum. Sanırım şuradaki aradaki farkı hissettiniz. Burası da bizim yüksekliğimiz olmuş, olmuş olacak. Biraz daha düşür, düşürüyorum şimdi bunu. beş dedim. Şimdi denizimi sürükleyeceğim buraya. Boyutlarını değiştiriyorum.
Terrain'e bir geri dönüyorum. Şuraya on dokuz olarak tekrar basıyorum. Evet. Şimdi karakterimi de ekledikten sonra bir engel kalacağını düşünmüyorum. Bunu ekleyelim isterseniz. Evet, sıfıra çektiysem problem yok. Çalıştırıyorum şimdi. Hmm. Kameram yok. Terrain'ime hemen bir texture eklememiz gerekli. Ekledim. Kameramı da, e, pardon, bir de ışık ekledikten sonra evet, bakıyoruz. Yürüme gerçekleşmedi. Evet, bunda bir problem var sanırsam. Denizde biraz aşağı alacağız. Biraz da evet, şimdi çalıştırıyoruz. Hmm. Evet, gördüğümüz gibi bu taraflar kıyı kesimi oldu. Biraz daha gittikçe derinleşecek sürekli.
Burada pek güzel olmadı diye düşünüyorum. Diğer levelde daha güzel olmuştu. Gösterelim. No, no. Şimdi çalıştırıyorum. Evet. Burasının daha güzel olduğunu düşünüyorum. Yani sonuç olarak önemli olan mantığı kavramak. Mantığı kavradığınızda Unity'de yapamayacağınız hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Hadi eyvallah arkadaşlar.